Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta sezon iki Minecraft Modlu Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet, hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yaklaşık iki üç gündür galiba video atmıyorum. Bunun için hepinizden özür diliyorum. Bunun sebebini açıklamak gerekirse şöyle, e, ben yeni bir oyun, e, Roblox oyunu tasarlamaya başladım. Hatta Ömer abimle birlikte tasarlıyoruz şu anda. E, o yüzden hani o oyunu geliştirmeye çalışırken e, bizim Survival serisi arada kaynadı. Hani o yüzden özür diliyorum. E, ama hani elimden geldiğince daha fazla video atmaya çalışacağım. Şimdi e, bildiğiniz üzere önceki bölümde yanlış hatırlamıyorsam şuradaki tarlaya yapmıştık. E, gördüğünüz gibi böyle. Evet, bu arada akşam oluyor girdiğimiz gibi, çok güzel. Bu bölümdeki hedefim ne diye soracak olursanız biz galiba biz e, Blaze toplamış mıydık hatırlamıyorum vallahi. Girmeyeli uzun süre oldu. Blaze toplamıştık sanki ya. Bakayım Blaze. Aynen. Gördüğünüz gibi Blaze tozumuz var bol bol. Ee, şimdi şöyle yapacağım. Ee, Nether'a gidip biraz daha Blaze keseceğim. Yani çok değil ama biraz daha keseceğim. Ee, ondan sonra da e, biraz Ender incisi bulmaya çalışacağım. Ee, ve bu bölümde yani kısacası Ender gözü yapacağız biraz. Ondan sonra eğer zamanımız kalırsa da Stronghold'a gitmeyi düşünüyorum. Stronghold'a gideceğim ancak girmeyeceğim. Onu sezon finalinde yapacağız. Zaten sezon finaline ufa-, ufaktan yaklaşmaya başladık yani. Ee, gerçekten muhtemelen iki üç bölüm, bundan bir iki bölüm sonrası muhtemelen sezon finali olacak, onu söyleyeyim. Şimdi güzelce girdik, ne oluyor? Bir an korktum, lava düştük sandım. Şimdi işaretlere basalım. Blaze spawner'a ışınlan. Ne oldu? Ha doğru, şey şunu açmamız lazımdı, aklıma geldi. İşaretler, Blaze spawner işareti ışınlan. Tamam geldim. Bu arada direkt evet. Ee, lütfen uğraştırmayın beni ya direkt. Siz ölür müsünüz? Öldü. Tamam, bol bol çıktı zaten. Ee, üç tane yeter mi bilmiyorum. Bu ne ya böyle Nether Crystal. Bu garip bir şey var burada. Netherite Sword lazım. Ay ne oluyor be? Şu modlardan gelen, e, kılıçlardan bir tanesini yapmak istiyorum arkadaşlar kısa bir zamanda. Şu güçlü kılıçlar var. <clears throat> Şöyle bir onu beş yapalım. Elimizdekini belki iksir standı yaparım. Çünkü emin değilim, iksir işlerine gireriz belki. Tabii şu bir spawn olsun da, e, bir de yemeğimiz var mı? Evet, yemeğimiz yok gerçekten de. Sıkıntılı bir durumdayız. Hadi spawn ol artık. Hadi hadi uğraştırma beni. Bekliyoruz. Hala spawn olmadı. beş saniye içerisinde spawn olmazsa gideceğim. beş dört. Ah, tam gitmiyorum. Tamam. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun?
Kaç tane? beş tane oldu, evet. Ee, ben artık direkt portala teleport oluyorum. Hiç uğraşamayacağım. Geri dönelim. Ee, şimdi bu şeylerden, biraz modlardan gelen kılıçlardan yapmak istiyorum aslında. Tamam. Şimdi bunlardan dört tanesini çevirelim. Bir tane kalsın elimizde, ne olur ne olmaz. Şimdi bunlardan ne yapılıyor? Bakayım bir şöyle. Obsidian Furnace yapılıyormuş. Tamam, iksir stand zaten yaparız muhtemelen. Böyle bir şey yapılıyor. Ee, böyle garip şeyler yapılıyor. Mesela bu ne abi? Wither Sword diyor ama Nether yıldızı lazım. Bunu yap yapmaya değmez yani. Bu ne? Ender Catalyst diyor. Bunların özellikleri var galiba. Hatta bayağı iyi bir şeymiş ama bunlar Dragon Scale diye bir şey gerekiyor. O ejderha yumurtası ya. Yani gerçekten zor şeylerle yapılıyor o kılıç. Şöyle bir kılıçlara bakalım mesela moddan gelenlerde ne, ne tarz kılıçlar var. Ama bir dakika, ben buraya bir şey yazamıyorum şu an. Heh. Bakalım neler var mesela. Ice Sword var. Bunun için buz gerekiyor. Bir ne kadar vuruyor? yedi vuruyor. Elmas kılıç da yedi vuruyor. Tamam. Ee, biraz elmas kılıçtan daha iyi olan bloklara bakacağım. Yani şeylere bakacağım, kılıçlara. Mesela bu altı vuruyor. Bu dört nokta beş, yedi nokta beş. Bu neymiş? Garip bir şey istiyor. O elmas bloğu istiyor. Evet, bunu yapmak zormuş bir tık. Elmas bloğu zaten bir tek böyle yapılıyor. Okey. Bunu yapmak zor. Ee, Ender Catalyst on da, bu da zor. Ee, Wither'ı geçiyorum zaten. Bunu da geçiyorum. Nether Catalyst ne ya? Nether yıldızlı istiyor. Bu da zor. Ee, Sword of Undying diyor bak. Bunun özelliği var galiba. Ne bu? Ha, bak bu bize özellik veriyormuş ama ölümsüzlük totemi lazım. Bu da Evoker Statue'dan e, yüzde on ihtimalle mi çıkıyor? Garip zor şeyler varmış. Beacon Sword var, zaten bunu yapamayız büyük ihtimal. Bu da zormuş. Ee, bu ne? Aa, bu, bu da zor gibi biraz. Guardian Specs gerekiyor ve bu nasıl oluyor bilmiyorum. Oluk da böyle yapılıyor. Belki bunu yaparız ama çok sanmıyorum. Turtle Sword ya. Bir, bir dakika, bunların özelliklerine bakayım. Block enemy attack. Bu ne? Launch enemy in air. Bu ne? Aa, ama bir dakika, bu ne? Böyle bir şey, bir dakika. Mavi buzu e, ısıtınca sert buz. E, ne alaka ya? Heat pipe. Bir dakika, nasıl aklım kafam karıştı. Böyle bir şey istiyor. Ravager Leader diye, bu alınmıyor şu an. Böyle bir şey var. Empty tag diyor. Bu ne? Vallahi anlamadım bunun ne olduğunu. Ee, burada bir şey var. Charged Sword diye bir şey var. Bu ne? Ee, evet bu sekiz vuruyor ama ondan hiçbir şey yazmıyor. Tamed Sword var. beş. Bir dakika, bunun özelliği ne? Right Enemy. Çok iyi bir şey değilmiş aslında. Bu ne? Bazalt diyor. Ee, dokuz nokta beş vuruyor. Evet. Mesela bunu yapacağım ben. Ee, bunun özelliği yok ama beni ilgilendirmez. A veya var mı? Yokmuş. Tamam, bazalt gerekiyor. Kara taş gerekiyor. Bir de çubuk gerekiyor. Tamam, bunu yapacağım. dokuz nokta beş vuruyor. Gayet güzel. Ee, o kılıcı yapacağım ben. Çünkü lazım. Yeni kılıçlara ihtiyacımız var. Çünkü biliyorsunuz yani Ender Dragon gerçekten zor bir boss olduğu için. Ay, aslında çok da zor değil de işte. Ne olur ne olmaz.
Şimdi bizim şurada bir yerde böyle bir biyomumuz vardı. Aynen şurada. Bazalt deltalarını bulduk. Direkt zaten biyomu, dip-, bi-, biyomu dibimizdeydi yani. O yüzden çok zor olmadı bizim için. Şöyle gidelim. Tamam, bunları toplayalım bakalım. Kaç tane gerekiyordu? Galiba ben biraz fazla topladım ama olsun. Fazla fazla alalım işte. Tamam ya, yeterli olur herhalde. Hemen, e, portalımıza teleport olalım ve girelim bakalım. Tamam. Ee, şimdi bize çubuk vardır herhalde yani en kolay. <laughs> Garip bir soru oldu evet. Ee, en zor şeyleri toplayıp en kolay şey yapamazsaydık komik olurdu. Bizde envanterde de varmış gerçi. Neyse şu blaze çubuğunu şimdilik şuraya atıyorum. Şu gereksiz eşyaları da şöyle atalım. Şimdilik ee, tamam. Şunları da fırlat ya. Bunlara da ihtiyacımız yok. Tamam. Şunlardan zaten kılıç yapacağız. Bir dakika, böyle değil. Nasıl yapılıyordu o? Şöyle şöyle şöyleydi sanki. Böyle miydi? Aynen böyle. Böyle bazalt sword'umuzu yaptık. Bu Netherite'dan daha güçlü galiba anladığım kadarıyla. Ee, ki bu işimize yarar. Hatta şu elmas kılıcımız da yanımızda kalsın. Bir dakika bunun ama... Oo, bunun saldırı hızı çok düşük. sıfır nokta dokuz. Yani bu gerçekten zor bir tık çünkü, e, dokuz nokta beş falan vuruyor ama bayağı yavaş şey yapıyor. Elimde nasıl görünüyor? O bayağı kocaman bir şey. E, aslında balta da ona göre ama bak bununki mesela bir. Yani sadece e, balta bir tık daha iyi. Çünkü bu e, neredeyse aynı hıza sahip ve dokuz vuruyor. Aslında bir tık daha iyi hızlı. Bakayım yani işte. Neyse kullanırız. E, olmadı Diamond Sword ile idare ederiz. Yapacak bir şeyimiz yok çünkü. Şu yemeklerimi de yiyeyim. Evet, şu tarlaya bakalım biraz. Ee, evet galiba bu olmuyor. Gerçekten ilginç bir şekilde. Ben de kemik varsa kemik tozu basayım çünkü yemeklerim bitti yani. Sezonun başında, e, topladığımız bütün yemekleri, e, hambur humbur yedik. Mesela şunlar var. Bu, bu etleri pişirebiliriz. Et var mı bizde? Varmış aslında et ya. Tam tam bunları pişirebiliriz. Ee, başka güzel et bu da varmış. Başka et yok mu? Evet, bayağı az etimiz varmış. Altın avuç varmış. Bunu da yiyebiliriz. Aa, burada pişmişi var direkt. Tamam. Bunları yeriz. Ee, o zaman şöyle yapalım. Şu bir dakika burada değil. Şuna bir pişirelim. Şunları hemen. Şu Iron Dust'ı al Allah aşkına şöyle bir. Bunlar şey yapılıyordu değil mi ya? Iron yapılıyordu sanki. Hatırlamıyorum nasıl yapıldığını. Şimdilik uğraşamam. Ee, şimdi. Bir dakika, bize yakıt lazım ama yakıt işini de çözmemiz lazım. Çünkü bizde hiç yakıt yok. Aslında yakıt işini direkt çözelim abi. Hal, hal yani var ya, dünyadaki en kolay yakıt işini yapacağız şimdi bakın. Şuradan gidiyoruz, tamam mı? Nether'a. Sonra gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ee, burada lav buluyoruz. Gerçi her yer lav zaten. Şu aşağıya atlıyoruz. Bak. İzleyin arkadaşlar. Şu aşağı atlayıp lav alıyor.
<clears throat> Görmediniz. E, lav almam gerekiyordu. Ben lava içine atlamam lazımdı. Yanlış yere atladım. Ya orada bir şey olmadı arkadaşlar. Elim kaydı. E, hiçbir şey olmadı orada yani. Benimle alakası yok. Yani yani. Yoksa ben atlayamam falan. Hani ben nasıl yapılmayacağını göstermek için yaptım aslında. E, yoksa benim proluğumla alakası yok yani. Buradan geleceksin, atlayacaksın, alacaksın işte. Hayır hayır hayır. Aldım. Ben kendimi başarılı sayarım. Şimdi buraya e, şunu koyalım. Tamam, bu zaten bayağı pişiriyordu. E, bu zımbırtı. Hatta bir dakika, merak ediyorum ya. Şu e, bizim hava basınç zımbırtısı var ya, ona lav koysak acaba ne olur merak ettim ya. Harbiden onu deneyelim bakalım ne kadar fazla hızlı arttıracak. Hatta onun advanced olanından vardı galiba bizde. Ay ne oluyor be? Ya şu setleri çıkart. Bunlar hasar yemesin. Bizim yeni bir set de dizmemiz lazım zaten. Hop aldım. Bizim yeni bir set dizmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü Allah aşkına yani bunlar e, gitmiş bayağı e, sıkıntısı var. Bir dakika, şimdi ben bunu buraya koysam muhtemelen olur ama ben onun advanced olanından vardı sanki. Neredeydi o ya? Advanced diye bir şey vardı bende onun. Evet, galiba ondan bende yokmuş. Ama vardı diye hatırlıyorum ben. Yanlış mı hatırlıyorum? Ee, air şeyi neredeydi o ya? Bir dakika. Benim aradığımı merak ediyorsanız bu arada arkadaşlar şu. Ee, bir dakika, nerede Air? Heh. Advanced Air Compressor. Bizde bundan vardı, ben hatırlıyorum ya. Bunu görmüştüm ben. Bundan var mıydı bizde? Hatırlamıyorum ki. Bakayım şöyle bir. Ee, bak mesela bundan var, yapabiliriz aslında. Tamam. Yoksa yaparız. Şöyle bir kontrol ediyorum tekrardan ama galiba evet, o hava kompresöründen bizde yokmuş. Neyse yapalım, sıkıntı yok. Nasıl yapılıyordu şimdi bakayım. Ee, ortaya bu, etrafına compressed iron ingotlar ama ne var mı? O bir dakika. Iron ingotlardan bol bol varmış, tamam. Gidelim şu e, arkadaşı kıralım o zaman buradan. Bu pısırdamaya başladı ama beni ilgilendirmez. Pısırdasın yani, ne yapayım. Ee, evet. Hava kaçırıyor şu an. Şöyle yapıyoruz. Nasıl yapıyorduk? Yok böyle değil de. Ha, ah yaptım, tamam. Böyleymiş. Ee, hava kaçırma kaçırma kaçırma. Koydum hadi. Hala mı kaçırıyor bu ya? Bakayım. Azalıyor bu arada. Bir dakika bu. Aman gitsin içindeki havalar. Bana ne? Evet, gördüğünüz gibi içindeki hava buradan kaçıyor bu arada. Şekil yapmışlar bence. Böyle çıkıyor yavaş yavaş. Ben bir uyuyayım ama. Böyle bir sesle nasıl uyuyabilirim bilmiyorum ama uyuyalım. Akşam oluyor çünkü.
Tamam. Şuradan yemeklerimizi de alalım. Hatta her şey hepsi pişmiş yani. Şöyle şunları da koyalım. Ya bir pısırdama ya. Geldik Allah Allah. Akşam uyutmadın zaten. Böyle değil mi? Ben mi ters koyuyorum? Evet, ters koymuşum. Böyle değilmiş. Şöyle olacak. Hayır, yine olmadı, bir dakika. Ay, içindeki zaten hava gitti. Dur, böyle mi bu? Evet, böyle konuluyormuş. Tamam arkadaşlar, ben bir saattir anlamadığım için böyle galiba. Tamam, buraya lav koyduğumuzda. Aa, buraya lav konulmuyor ama. Neden? Ee, bak burada Advanced Pressure Tube bundan varmış. Bundan koyalım. Ya bak yine oldu. Bir tane de şuraya hop. Şu iki tanesini de ya bir git ya, vallahi git şuradan. Ya ölün. Bak bir de tükürüyor zaten, hiçbir şey yapamıyor. Öl. Ya gıcık oldum. Diamond Sword'um nerede benim? Bununla vuram vurulmuyor ya. Öyle. <laughs> Uğraşamam sizle. Öl. Sen de öl. Tamam. Ee, şimdi bir dakika ama bekle. Şunları Advanced yapmak istiyorum. Tamam, bunların hepsini Advanced yaptık yani. Çoğunu yaptık. Buraya niye hiçbir şey koyamıyorum? Ben buraya lav koymak istiyordum ya. Neyse, yapılmıyormuş. Evet, e, <laughs> az önce ufak bir felaket yaşadık. Neyse, uğraşamam onunla. E, şimdi bir dakika, bizim yemeğimiz pişmiş. Hatta burası hala yanıyorken bence biz buraya bir şeyler koyalım yani. Boşuna gitmesin bari. Ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Evet. E, pişirilecek bir şeyimiz var mıydı bizim ya? Vardı sanki, ben hatırlıyorum. Bayağı hatta vardı. Bakayım, yemek falan pişirdik mi her şeyi? Sanki pişirdik. Ay yok, burada bir şeyler varmış. Tamam, bunları da hemen pişirelim hatta. Bunlar da pişsin yavaşça. Zaten hızlı pişiriyor Golden Furnace olduğu için. Tamam. Şunları da şöyle alalım. Bir dakika, ben çanta yapacağım demiştim. Bu sezon hiç yapmadım. Hadi yapalım. Ee, hazır fırsatını bulmuşken. Bende bol bol deri vardı galiba. Biraz daha deri, tamam. Ee, galiba artık yapabiliyor olmam lazım. Nasıldı o? Böyle miydi? Böyle miydi? Hayır, böyle değil, bir dakika. Çanta nasıl yapılıyordu ya? Hemen bakayım. Ee, backpack yazalım, zaten çıkar. Tamam. Ha, yün lazım bize. Okey, tamam. Yün vardır herhalde. Yoksa da yoksa da <laughs> yapacak bir şey yok. Aa, bizde bu arada kemikler var. Bundan kemik tozu üretip şey yapabiliriz aslında, aynen. Bakayım daha kemik var mı burada? Burada yok. Burada yok. Tamam. Aa, yün var burada, tamam. Ee, hangi renk yapalım diye düşünüyorum da ayarlarız onu. Kırmızı mı yapsak? Hadi kırmızı yapalım ya. Kırmızı rengi severim zaten. Kırmızı bir çanta yapacağız. Şu pişiyor. Bunları alalım. Ee, bir de şey yapacağım ben şu, bir dakika. Şu kemik tozlarını şöyle kemik tozuna çevireceğim üstüne. Şunları hepsini de böyle çevirelim. Şu tarlayı büyüteceğim ki yemek sıkıntımız gerçi bayağı azaldı şu anda da yani. Her ihtimale karşı ben önlemimi alacağım. Bütün tarlayı büyütelim. Şöyle büyütelim hepsini.
Tamam, bitiyor yani. Ee, bayağı bol bol şey yaptık, bunları büyüttük. Ben buraya full buğday mı ekmişim ya? Hiç fark etmemiştim. Ama evet, hepsine buğday ekmişim ben. Önceki bölümde çok güzel, e, olsun. Şunu da büyütelim. Evet, bitti, çok güzel. Şimdi buradakilerin hepsini güzelce, hatta çapayla güzel bir şekilde topluyoruz. Tamam. Topladık. Ee, nerede bizim buğdaylarımız? Aynen burada. Hemen ekelim hepsini. Güzelce hepsini ekelim bakalım. Tamam. Yani bayağı buğday çıktı aslında. Kaç tane çıkmış? Bir dakika, bir stek bile çıkmadı mı ya? Ben bayağı çıkacağını düşünüyordum. Çok az çıkmış. otuz sekiz tane. Çok az. Neyse. Bunlardan bir şeyler yapılıyor mu bakayım? Aa, böyle bir şey koyuyormuşuz. Vegetable oil yapılıyormuş. Bundan ne yapılıyormuş? Bundan böyle bir şey yapılıyor. Böyle bir şey yapılıyor. Bö-, bir şeyler yapılıyor. Dur belki bundan ne yapılıyor? Ee, saçma sapan şeyler yapılıyor galiba, aynen. Hiçbir işe yaramıyor. Dur bakayım bu ne? Mesela bunu, bunu öyle bir şey yapılıyormuş. Bandaj veya bu ne? Ha, kullanıldığında üç şey kalp arttırıyormuş. Ya bana ne ya? <laughs> Ee, şimdi bir dakika şöyle gidelim. Şu yemeklerim pişmiştir herhalde. Hala yanıyor ama. Şu son şeyleri de pişirelim. Yani tarla gördüğünüz gibi çok verimli çıkmadı bizim için. Ama biz yine de koyalım. Hop. Hop. Şöyle hepsini paylaştıralım. Tamam. on iki tane ekmek oldu. Yani artık ufaktan, e, bu problemlere çare buluyoruz. Bir dakika gelinciyi alayım ben. E, çanta yapacağım demiştim çünkü. Şimdi güzelce boyamızı yapalım. Bunu ortaya koyuyoruz galiba. Şöyle şöyle şöyle. E, böyle böyle böyle. Aslında biraz daha çanta yapabilirim. Niye olmadı? Yanlış mı yaptım? Ha, ortaya ip koyuyormuşuz. Tamam. Bir dakika. Aa, yünleri boyuyoruz o zaman. Bir dakika, boyayabiliyor muyum? Kaç tane yün boyuyor? Bir tane. Tamam, şöyle yapalım. Biraz kırmızı, <laughs> e, şey boyaya ihtiyacımız var da. Şöyle bakayım bir şeyler var mı buralarda? Çiçek mi çek yok gibi. Şu kırmızı boya başka nasıl yapılıyor peki? Ee, bakayım. Pancardan da yapılıyormuş. Böyle bir şeyler yapılıyor. Tam bunlardan yapılıyor. Okey. Böyle bir şey var. E, Redstone'u buradan bir şey yaptığımızda bir şey oluyor. Tamam. Ama gerek yok. Biz direkt normal, e, gidelim bence. Çayır çimenlikten. Kırmızı çiçek arayalım. E, bu çantayı yaptıktan sonra muhtemelen videoyu bitiririm yani. Bu bölüm çok uzun olmasın. Ee, tabii çiçek varsa yani burada sadece otluk bir alan olduğu için çiçek bulması bir, bir tık zor olabilir. Bakayım. Abi hiç çiçek yok mu gerçekten? Şurada pembe var ama pembe pembe şeyden yapılıyor mu acaba? Dur bakayım biraz. Şu büyüklerden mesela yapılıyor mu? Onu bakmak istiyorum. Bunun, bundan mesela yapılıyor mu çanta? Bakalım.
Bir dakika, bundan yün yapılıyor. Bu yünden yapılıyor mu? Çanta. Abi bir dakika, böyle bir şey yapılıyor. Bu ne? Backpack Filter Configuration diye bir şey yapılıyor. Ne olduğunu anlamadığım bir şey yapılıyor. Aynen, tamam, yapılıyormuş ya. Bu daha tatlı hatta. Ben bunlardan alacağım. Bunlar çok daha tatlı. Bu eflatun bir de en sevdiğim renklerden bir tanesi. Şurada da var bayağı şu çiçeklerden. Bu çiçekler de aynı şeyi veriyordu galiba. Toplayalım hepsini. Kırmızı yapacaktım da sonra bunu karar kıldım yani. Bu daha iyi bence. Hatta bakın şurada baya baya bol bol var. Yemeğimi de yiyeyim. Tamam. Şurada şunları da toplayalım artık. Gideriz sonra ufaktan. Şuradakileri de toplayayım. Bayağı güzel görünüyorlar. Bu arada ben bu biyoma hiç girmedim galiba bu sezonda. Sadece bir iki kez falan girdim yani. Başka hiç girmedim oralara. Hop. Sen de gel bakalım. Sen de gel, tamam. Ee, her şeyi topladık. Eve teleport olabiliriz artık. Kaç tane maşallah. Hemen hepsini eflatun boyaya çevirelim. Bunları da eflatun yapalım. Şimdi ee, bir dakika. Şurada yünlerimizi hemen hepsini boyayalım. Sonra sen gel bakalım. Şimdi bunlar böyleydi. Ee, sonra ama bir dakika, bize ip lazımdı galiba, değil mi? Dur bekle, ip lazım. Bunlar büyük olanları. Büyük olanları nasıl yapılıyor? Ha, büyük olandan da yapabiliriz bence ki. Şu pembe olan için evet ip lazımmış bize ve bizde ip var mı inanın hiç bilmiyorum. Şöyle varmış. Abi bir tane mi var? Daha vardır ya. İp bir tanecik mi var gerçekten? Evet, sadece bir tane ipimiz var. O zaman e, büyük olanını yapamayabiliriz. Büyük olanı ip istiyor muydu ki? E, pembe olan. Şu muydu bu muydu? Herhalde buydu. Medium backpack lazımmış bunun için. E, medium olanı için bol bol deri lazım. Neyse ya, bize bol bol deri var gerçi şimdi. Şunları şöyle koyuyoruz. Ama yün de lazım olacak bize. Belki yaparız veya da yapmaz, yapmayız bilmiyorum. Tamam, small backpack'imizi yaptık. Şimdi medium olanı için ne yapmamız gerekiyor? Oho, yün lazım. Bayağı bir yün lazım bize. O zaman şöyle ben bir makas yapayım. Gidip koyun arayayım yani, başka bir şey yok çünkü. Makas var mıydı bizde, yoksa yoksa da yaparız. Galiba demirlerimiz vardır inşallah. Ee, şundan yapılıyor mu ya? Şu compressed. Şunu, şu iron'dan yapılıyor mu? Abi bizde varmış zaten, tamam. Hemen e, iki tane şey yapacağız. Makas. Bu arada yemekleri de unutmayalım. Yanmasınlar. Tamam. <coughs> Şimdi şunları alalım şöyle. Bu çantanın içine şimdilik bir şey koymuyorum. Çünkü şey, yün almaya gideceğim. Yün toplamaya yani. Ee, benim bayağı bir işim var o zaman. Şöyle birazcık ara- araştıralım etrafı. Koyun moyun yok mu ya? Hiç mi yok yani? Hop bir dakika. Şey sanki bu, bu şey mi modu vardı böyle e, ekrandaki şeyleri falan gösteriyordu. Böyle bir dakika, onu yapabiliyor muyuz? Hemen bakalım. View settings. Ee, Nereden yapıyorduk? Ee, evet. Bulamadım. Neyse, uğraşamam şu an onunla. Şurada şeyler var. Canlılar var ama onlar ne bilmiyorum yani. Görünmüyor burada. Hop. Şunu kıralım. Şunu da kıralım. Tamam. Bakalım burada, e, hiçbir şeyler var mı? Eğer ki koyun bulamazsak şöyle yapacağım arkadaşlar ben. E, video dışında, e, full şey koyun arayacağım. Şöyle, e, bakalım. Hiç yok mu ya? Köpek var burada. Ben koyun istiyorum. Köpek var. Seni öldürebiliriz bence. Tavuklar falan var ya. Ben şey istiyorum ama tavuk istemiyorum ki ben. Neyse yine toplayalım. Aa, şurada şey var. Şöyle biraz arayacağım. Eğer ki, e, bulamazsam buraları hızlı çekim yaparım büyük ihtimalle. Ki yüksek ihtimalle de öyle olacak. Çünkü biz bulamayacağız belli yani. Ben hızlı çekimde bayağı yorulacağım gibi ama bir dakika belki bulurum. Şurada mürekkep balığı da varmış. Belki modlardan bir şey yapılır diye öldüreceğim bir tane. İçinden şey çıkıyordu çünkü bunların. Kese çıkıyordu. Hayır koşma gel buraya. Hop. Pış. Öldü galiba. Evet böyle bir şey. Aa, bize satıyorsundan çıkmış bundan. Tamam güzel güzel, bunu şey yaparız. Ee, koyarız bir yerlere de. Nerede bu? Şey bakayım şöyle koyun moyun. Aa, şurada koyun var. Koyun koyun koyun. Ee, bende kayış falan yok mu ya? Aa var. Tamam güzel. Bunu da, e, onu götürebiliriz bir yer. Aha burada da var. Bu koyunları ben eve götürsem ya. Eve götüreceğim sizi. Sen de gel bakayım. Hayır ama saldırma. Höşt saldırma. Arkadan aa bir tanesi koptu onların galiba. Gel sen de. Evet şu an operasyon başarılı mı bilmiyorum ama. Arkadan örümcek kovalıyor. Ay burada bir tane daha koyun var. Yününü alayım onun, güzel. Gelin bakalım şu iki tane koyunu kaçırsak çok iyi olacak hadi. Aa, bir tanesi takıldı orada. Ne oluyor ya? <laughs> Dur dur daha fazla. Tamam ben kayış işini boş mu versem? Arkamdan geliyorsa geliyordur. Öldü o da galiba. Yok ölmedi. Şurada creeper'lar var. Tamam bu geliyor. Arkamda kalsın o. Kesin, e, ölecek bir yerde de yani. Şu anda onunla uğraşmıyorum. Evet koptu. Neyse bana ne ya, uğraşmayacağım onunla. İlk de uğraşayım dedim de sonra vazgeçtim. Bu köyde golem yok mu ya? Niye burada ko-, ko-, golem yok? Ama veya da golem vardı bir zamanlar, ben onu yok ettim. Evet. O da olabilir. Evet yün verin abi bana.
Tamam. Yüne ihtiyacım var. Kaç tane yün oldu bizde? on bir tane oldu. on bir tane aslında yeterli olur gibi geliyor. Şöyle bir bakalım son bir kez. Yani yeterli olur artık, bir zahmet olsun. Şöyle, e, evimize teleport. Aa, yalnız bize ip lazımdı. Yok gerçi ip lazım değildi ya. Lazım değildi pardon. Şimdi bunu ortaya koyuyoruz. Ama bunu ortaya koymadan önce bunların hepsini pembe yapmamız lazım. Tamam. Ee, ama ben bir uyuyacağım çünkü akşam yani. Çok akşam güven olmuyor etrafa. Evet hadi uyuyalım uyuyalım. Tamam güzel. Şimdi, e, şunu ortaya koyuyoruz. Etrafına bunları diziyoruz ki böyle dizmiyoruz. Evet şöyle diziyoruz bunları. Sonra da derilerimizle bunu büyütüyoruz. Büyüttükten sonra bunu ortaya koyuyoruz. Böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz ve bunun daha büyüğünü yapıyoruz galiba. Aynen medium'dan large'a çıkıyor şu an, bakalım. Evet gördüğünüz gibi bol bol alanı olan bir çantamız oldu. Bunu sırtımıza takabiliyoruz mu? Yok öyle bir şey yok ama olsun. Tamam. Ee, şimdi gereksiz eşyaların hepsini chest'e koyacağım. Gerekli olabilecekleri alacağım sonra. Şöyle her şeyi koyuyorum. Bu chicken statue'yu da koyalım bu arada, elimde kalmasın. Bunu da nereye koyayım? Bunu chest'in üstüne koysam açılır mı acaba? Da açılır da bu çok şey duruyor ya. Havada duruyor. Bence bunu şunun üstüne koyalım hadi. Çok tatlı oldu. Bir tane tavuk, bir tanesi domuz. Tamam. Şimdi şöyle bütün her şeyi boşaltıyorum şimdilik. Lazım olanları alacağım sadece. Şimdi burada lazım olabilecek altın var mesela. Bunları alalım. Çantaya koyarız. Bunu da koyarız. Bunu da koyarız. Çantaya koyulabilecek. Şuralar biler bilmem neler var. Bunları çantaya koyabiliriz. Şurada bir sürü bir şeyler var. Bunları da çantaya koyarız. Ender incisi var. Böyle bir şey var. Bunların hepsini çantaya koyacağız mesela. Bunu da çantaya koyacağız. Ametisti de koyabiliriz. Bunu da koyabiliriz. Böyle önemli şeyleri alacağım. Şu setlerin yedeğini alacağım mesela. Bu bir tık önemli. Çünkü eğer ki almazsak Netherite'ı da alalım. Bunu da alalım. Bu elimdeki bütün setlerin yedeğini alacağım. Tamam. Ee, lazım olabilecek başka çok bir şey yok galiba. Evet. Bunların hepsini hemen çantaya dolduralım. Bunlar çünkü lazım olabileceğini düşündüğüm itemlar. Şöyle gönderelim. Biz az önce yemeği fırlattık galiba içine. Nerede o? <laughs> Ha burada. Arada yemekler de kaynıyor yani fark ettirmeden. Şu altın elmalar şurada kalsın. Ee, acil bir durumda yemek için tamam. Şu e, çantada şimdilik şurada mı kalsın? Ya şu diamond kılıcı da hatta ben çantaya atayım. Şimdilik çünkü bunu kullanacağım, tamam. Bir dakika. Şöyle tamam. Gördüğünüz gibi buraya bastığında direkt e, envantere e, erişebileceğim. Bayağı bir eşyamız var burada. Tamam. Şöyle yemeğimi de yiyeyim. Ondan sonra ufaktan bölümün sonuna gelelim. Bu bölümde ne yaptık? Çok bir şey yapmadık aslında. Sadece e, büyük bir tane çanta yaptık. E, Nether'da birazcık blaze tozu topladık. Onun dışında da çok bir şey yapmadık yani. Bu bölümde burada sonuna gelmiş olalım. Ee, evet. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Evet, elimdeki eğer ki arkadaşlar like atmayı kanala abone olmaysanız Bu kılıçla siz de evinize basarım. Ona göre dikkat edin.